Bir dakika, birini ezdim. <laughs> Seni ben alayım. Kardeş. Oh. Oha, çok vurdum. Tamam. Şöyle hem alanı alayım seni. Aha, seni gördüm. Bir dakika. Oo, aa, öyle bir şey yok ama bak. Öyle bir şey yok. Serkan bak nereden atıyor. <laughs> Gel bakayım.
Surprise.
Hop. Pusu ha. Hop. Ne yapıyor? Hop. Bayılmadı ya. Bak bak bak.
Nope.
Tamam. Hadi be. Heh, tamam. Lan. Bir dakika, birini ezdim. <laughs> Oo, çılgına bak. Aha. Tamam. Arabaya bin. Bak sana arabaya bin dedim adama. Aa, bir vuruşu kalmış ya. Alabilirmişim AKM'yle. Oh. Soldan soldan şöyle. Aha. Tamam. Bir dakika gitme. O aldım. Bitti mi ya? Bu kadar mıydı?
Surprise.
Oh. Oha. Adam çıktı içeriden. Tamamdır. Çok vurdum. Tamam. Helikopteri patlattık da lan boşa gitti. Kardeşim. Botçuk. Mermi bas, mermi bas.
Help me.
Aha burada. <laughs> Bak. O yerimi biliyor. Bakayım. Bir dakika kardeşim. Seni almam lazım. Lan. Bir dakika. Oha, canıma bak ya. Kardeş. Kardeşim. Uçan mermi. Seni şöyle alalım o zaman. Botçuk tamam. Quick ya. Quick atamadım. Bir quick atamadım. Tamam neyse. Tamam baygın o. Tamam. Seni de bayıltalım. Allah'ını alayım seni. Goodbye man. <laughs> Ah.
Hadi bakayım. <laughs> Adamı yandırmış, daha silah yok, koşturuyor orada ya. <laughs> Hadi bakayım. Bu ne ya? Kardeş 36 biraz fazla olmadı mı ya? Normalde ben 32 falan yapmayı düşünüyordum. Hani bir kill fazla olsun yeter diyordum. Ve 32 36 kill yaptık ya.
Çok güzel silahlar da bulduk. 6x'imizi takabiliriz. Ne yapıyor bu? Sağ sol kafa gösteriyordu ona. Birini bayılt. Yerde yatan var. Gördüm ateşinden. Ateş izinden görebildik. Aldım bunu. Aha. Aha gördüm. Mavi kaskından tanıdım. Sizler de dualarınız. Aha. Gördüm onu. Bakın zıplamanın faydaları. İşte bu. Gördüm onu da. O da yerde yatıyor. O da beni gördü ama ben onu daha öncesinde gördüm. O da yerde yatan bir arkadaşmış. One Man Squad'da bugün sizlerle güzel dostlarımla birlikte toplamda 42 kill aldık.
Ki rekoru geliyor arkadaşlar.
Yapacağım minik hata oyunu bana kaybettirebilir. Burada tarih yazılıyor. Elim çok titriyor. Kill rekorunun geçilmesine son 6 kill. Sonra lootlanıp gideyim. Tamam, şunu da vurayım. Tamam. Ne var oğlum, ne var ya? Heh. Ne? Adam vuruyor. Aha, aha. Buraya bak, buraya. Sapık küfür ediyor ya. Tamam, eller yukarı, onlar aşağı. Daha sen benim takım arkadaşlarımı nasıl vurursun lan? He? Öleceksin.
Nimo'daki arkadaşlar like'ları yapıştır, her şeyi gönder abi, her şeyi.
Surprise. Oh. Oha. Adam çıktı içeriden. Tamamdır. Çok vurdum. Tamam.
Ne yapıyor bu?
Helikopteri patlattık da lan boşa gitti. Kardeşim.
6x'imizi takabiliriz.
Kardeş.
Sizler de dualarınız... Aha!
Kardeşim. Uçan mermi.
Gördüm onu. Bakın zıplamanın faydaları. İşte bu.